Değerli hazırın, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada 2024 seçimleri sonucunda Karamürsel halkının teveccühüyle Karamürsel'in yeni belediye başkanı olan Ahmet Çalık kardeşimize görevi teslim etmek üzere sizlerin huzurundayım. Öncelikle şahsım adına, Karamürsel halkı adına kendisine bu görevde başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Biliyor ve inanıyorum ki önümüzdeki süreçte Karamürsel için hayırlı işlere vesile olmaya gayret edecektir. Belediye başkanlığının ne kadar zor olduğunu bize sorun. Hani Nasrettin Hoca'nın dediği şey vardır ya, bana merdivenden düşeni getirin diye. Biz o merdivenden 4 defa düştük kalktık. Bu dönem kendisiyle bir yarış içinde olmadım. Ama kendisinin karşısında durduğumu herkes biliyor. Ama adam bizi yendi. Bu kadar basit. Takdir etmek. Önemli olan demokrasinin güzelliği. Karamürsel'de bugüne kadar oluşturduğumuz demokratik atmosferde çok seviyeli, naif, saygılı bir seçim geçirdik. Bu sadece Karamürsel özelinde değil, aslında bütün Kocaeli'ye, Türkiye'ye örnek olacak bir seçimdi. Ben bu seçim yarışında Ahmet Başkan'a, onun karşısında rakip olan bütün arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Karamürsel huzurun başkenti. Biz huzurun başkenti olarak Ahmet Başkan'a teslim ediyoruz. İnanıyorum ki o da aynı şekilde devam edecektir. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Sayın Başkanım, şöyle size şeyi takdim edeyim.
Başkanım buradayız.
Aslında ben hanımefendiye vereyim çiçeği.
Evet.
Buyurun efendim.
Şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo. Başkanım. Şöyle buradayız başkanım.
Şunu da ifade etmek istiyorum. Bizler bundan sonra muhalefet görevindeyiz. Ama Ahmet Başkanımızın ihtiyacı olduğu zaman her alanda kendisinin iyi işlerde, hayır işlerinde yanında olacağımızı bir kez daha ifade ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Allah
Böyle belagati yüksek bir belediye başkanından görev almak zor gerçekten. <laughs> Evet. Evet, İsmail Bey 20 sene gerçekten Karamürsel için yapabildiği kadar, elinden geldiği kadar her türlü hizmeti vermeye çalıştı. Karamürsel bu bölgenin incisi bir kent haline geldi. Belediye başkanlığı gerçekten zor bir görev. Bir süre kendisi de belediye meclis üyesi olarak görev almıştık. Beraber mecliste de çalışmıştık. Birbirimizi bu anlamda tanıyoruz. Biz de bundan sonraki süreçte inşallah elimizden geldiği kadar ilçemize en güzel katkıları, en iyi katkıları vererek ilçemizi bölgesinde daha tanınan, bilinen, sevilen, rağbet edilen bir yer haline getirmeye çalışacağız. Karamürsel gerçekten lokasyon olarak bu bölgenin en güzel lokasyonlarından birine sahip. Çok değerli bir coğrafyada ve gerçekten de çok güzel bir mozaik var. Boşnağıyla, Lazıyla, Manavıyla, Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş insanıyla çok güzel bir mozaik var burada. Herkesi kucaklayarak, herkesi sararak, birlik beraberlik içinde ilçemizde hep birlikte yöneteceğim. Evet, bu yetki bana verildi. Belediye başkanı olarak ilçe yönetme yetkisi bana verildi ama biz ilçemizi aslında hep birlikte yöneteceğiz. Ben başkanıma bugüne kadar verdiği emekler için, gösterdiği çaba için, gayretler için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatında da ailesiyle beraber mutlu, mesut bir şekilde yaşamını devam ettirmesini ve başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Başkanım buradayız. Evet başkanım, sayın başkanlarım.
Buradayım. Evet, hayırlı olsun.
Başkanım buradayız. Evet.
Evet, bu tarafa da alabilir miyiz? Hayırlı olsun arkadaşlar. Sayın Başkanım, ben görevi size teslim ettim.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Bundan sonra size ait. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geçelim, geçelim.
Lütfen siz rahatsız olmayın. İyi günler diliyorum hanımefendi. Hayırlı olsun. Kızım hayırlı olsun. Sağ olun. Evet, herkes görüşmek
Gene kapanacak.
Evet, çok kıymetli Karamürselliler. Bugün Karamürsel için tarihi bir anlardan birine şahitlik yapıyoruz. 47 yıl sonra Karamürsel'i tekrar sosyal demokrat belediyecilikle tanıştıracak olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Değerli hemşehrilerim, gerçekten uzun ve yorucu bir seçim maratonundan çıktık. Bu süreçte aday olmuş olan bütün belediye başkanı adayımız arkadaşlarımıza, tüm partilerin ilçe yöneticilerine, ilçe başkanlarına göstermiş oldukları bu güzel seçim ortamında göstermiş oldukları katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir seçim döneminden alnımızın akıyla tertemiz bir şekilde çıkmış olmaktan memnuniyet duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, bizim belediyecilik anlayışımızın odağında insan vardır, adalet vardır, hak vardır, hukuk vardır, demokrasi vardır, eşitlik vardır, düşünce ve ifade özgürlüğü vardır. Baskı yoktur. Şununla fotoğraf çektirdin, bununla fotoğraf çektirdin yoktur. Bizim Bizim demokrasi anlayışımızda herkes düşüncelerini özgürce, saygı çerçevesinde ifade etme özgürlüğüne sahiptir. Değerli arkadaşlar, şu andan itibaren Karamürsel'in belediye başkanıyım. Yetkiyi sizler adına bana verdiniz. Ama burada bırakmak yok. Beni yalnız bırakmayacaksınız. Bu ilçeyi hep birlikte yöneteceğiz. Bu ilçeyi hep birlikte ayağa kaldıracağız. Bu bölgenin parlayan yıldızlarından bir haline getireceğiz. Ama bunu hep birlikte yapacağız. Bu seçimin, evet, resmi olarak bir kazananı var kıymetli hemşerilerim. Ama bu seçimin kazananı Karamürsel'dir. Biz tüm Karamürsel halkını, tüm hemşehrilerimizi aile bireyimiz olarak göreceğiz. Aile bireylerimize nasıl şefkatle yaklaşıyorsak tüm ilçe halkımıza da aynı şefkatle yaklaşacak, aynı şekilde bağrımıza basacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Kimseyi siyasi partisinden dolayı, kimseyi adına işinden dolayı, mezhebinden dolayı ötekileştirmeyeceğiz. Herkesi kardeşimiz olarak göreceğiz ve kucaklayacağız. Seçimi kazanmak bu işin birinci etabıydı. Birinci etabı dediğim gibi alnımızın hakkıyla geçtik. Ama şimdi ikinci etaba başlıyoruz. Daha zor olana başlıyoruz. Hizmet etmek için geliyoruz. Hizmet edeceğiz, çok çalışacağız ve başaracağız inşallah. Size seçim boyunca bir söz vermiştim. Bu sözümü burada tekrarlamak istiyorum. Size söz veriyorum. Karamürsel'in en çalışkan ve en başarılı belediye başkanı olacağım. Burada olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için, bu güzel, bu önemli, bu tarihi ana tanıklık ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, bizimle kalın. Çok sağ olun.
Düşmanlar yer gibi kaçar. Olsun düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce bir taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce bir taşa.